Sen de şimdi abin geldi konuşmuyorsun diye konuşmazlık yapma Kevser. Yani bir kere ben sana şöyle söyleyeyim.
Yok, hayır, o yüzden değil. Ben bekliyorum sizi dinliyorum.
Yani bir kere şöyle söyleyeyim. İster kızın ister küsün, bence bu işin aslında en baştan beri uyananı Kevser. Çünkü kadınlarda öyle bir şey oluyor yani. Kadınların başka bir burnu oluyor, başka bir gözü, başka bir şey oluyor. Fakat çevremize sözümüzü dinletmekten
Olsun, sıkıntı yok, yapacak bir şey yok.
biraz şey yapıyoruz. Çok kardeş olunca büyük kardeşlerin sözü geçiyor ya, bizde de öyle bir şey var yani. Büyük kardeş dur deyince hele erkekse de o falan, diğerleri geri planda kalıyor. Hadi kavga olmasın, aman dövüş çıkmasın, böyle bir şey yaşıyoruz. Bu arada anneanne Semiha ve dede Mehmet Pekas çiftinin yanında muhabirimiz Hüseyin Coşkun var yine. Safiye Hanım ne güzel ya, sen al Umut'u, o kızım dediğin gelinini, kapılarını kapat. Senin kaç yaşındaki annem baban bizi misafir etsin ve sorulara cevap vermeye çalışsın. Yani oğlunuzu niye sevmiyorsunuz diye size sormuştum Mahir'e. Gerçekten insanın annesine babasına da böyle davranmasına anlam veremiyorum yani. Yazık günah değil mi? Onlar sizi korumak, bildiklerini anlatmak için her gün canlı yayın için hazırlanıyorlar. Siz yoksunuz ortada. Bir gelininize dönüp de sormuyorsunuz. Bir oğlunuza dönüp de sormuyorsunuz. Nedir bu anlatılanlar bunlar diye. Bu İshak'ın bütün ailesi tutup beraber olduğunuzu söylüyor. Ama siz mesela çıkıp bununla ilgili de bir cevap vermiyorsunuz. Kadın boşuna mı kıskanmış? Boşuna mı bunun mücadelesini vermiş? İshak'ın karısı da niye böyle bir şey yapsın?
Kadın çok net izah ediyor zaten kocasıyla yaşadıklarını. İshak Bey'in karısı.
Benim anlamadığım Müge Hanım, hadi Umut zaten Umut'un yaptığı ahlak dışı bir olay.
Yani
Örf-u adeti ayaklar altına alıp çiğneyip kardeşinin hanımına el uzatıyor, dil uzatıyor. Kadınlar bu gibi konularda özellikle anneler çok daha hassas olur. Yani hanımefendi kalkıp da hem Safiye Hanım hem anneanne nasıl kalkıp da Umut'un yaptığı bu olayı alkışlıyorlar?
Semiha Hanım.
Ben alkışladıklarını kabul ediyorum. Yani içinden de görüntüden de en ufak bir şekilde ya nasıl yaptı Umut bunu değil. İyi ki yaptı diyorlar. Yani bu insanlık dışı bir şey.
Hocam ben size katılmıyorum burada.
Ahlaka sığmaz, edebe sığmaz, örfe sığmaz. Bu nasıl bir aile terbiyesi? Bir hanımın, bir annenin, oğlunun bir tanesinin eşini diğerine, yani burama kadar gelen bir kelime var.
Söyleme onu, biliyorum ne geldiğini.
Söylemeyeceğim. Merhamet edin ya, bu derece ahlak çiğnenmez. Bu derece edep çiğnenmez.
Yazıklar olsun. Başka bir şey diyemiyorum. Buyurun.
Hocam buradaki şahısların bence bunu onayladıklarını düşünmüyorum. Çünkü ben bu aileyi de tanıyorum. Çocukluğumdan beri tanıdığım şahıslar, çok sevdiğim de insanlar. Beni sevmeseler de çok önemli değil. Kübra ve Gülcan'ın itirafları vardı sizin burada. Sizin canlı duyduğunuz. Umut bizi tehdit etti. Bakın biz buraya atlıyoruz. Bu insanların hepsi korkar Umut'tan. Çünkü Umut çok sağlıklı bir insan değil. Hani annesinin Mahir'e çizdiği profil aslında fazlasıyla Umut'un ta kendisi. İşte bu insanlar canından korkuyorlar. Açık açık demiş, benim yanımda duran duracak, durmayan Mahir'in akıbeti gibi olacak. Şimdi hocam açık açık tehdit etmiş insan.
Bunu söylemiş mi Umut?
Tabii, tabii, tabii. Şimdi bu insanlar korkudan savunuyorlar.
Burada ne demiş? Bunu kime söylemiş?
Gülcan'la Kübra'ya anlattılar ya, söylediler.
Kübra ile Gülcan söylediler Müge Hanım.
Canlı yayında ya.
Ama tam bu kelimeyi söylemediler.
Yani tabii
Söylediler mi tam bu kelimeyi?
Tabii canım.
tabii.
Burada bas bas bağırdı ya Kübra. En son artık çıldırdı.
Tam olarak bu cümle bu.
Umut abi dedi, sen bizi tehdit ediyorsun, bütün ailemi tehdit ediyorsun dedi.
Yani o
Söyledi ekranda.
Yani Semiha Hanım'la Mehmet Bey de tabii o sırada küfürler olduğu için kapatılıyor bazı şeyler de. Semiha Hanım'la Mehmet Bey de soralım. Umut sizi tehdit ediyor mu? Günaydın öncelikle.
Hayır etmiyor. Umut tehdit ediyor mu? Etmiyor. Hayır hiç etmiyor. Niye tehdit ediyor?
Konuşuyor musunuz onlarla bu konuları? Konuşuyor musunuz?
Ne konuşacağız? Tehdit ediyormuşum. Tehdit ediyorum. Hayır asla etmiyor. Niye tehdit etsin?
Hiç aradı mı sizi?
Arabilir ama anneye niye tehdit etsin yani? Niye tehdit etsin ya canım benim?
O zaman Rami Bey'in dediği doğru.
Niye?
Yani o zaman siz bunu kabul ediyorsunuz. Yani Mahir'in ortadan kaybolup Mahir beraberken
Ya ama niye tehdit etsin? Hadi bu da gelin mi?
Umut'un Çiğdem'le, yani yengesiyle, hem de kayıp abisinin yengesiyle o kaybolduktan sonra birliktelik yaşamasını, çocuk dünyaya getirmelerini, yani kaybolduktan sonra da hani Müge Hanım ona da devam etmesi.
kaybolduktan sonra değil. Hüseyin'cim kaybolduktan sonra değil yani.
Ya hiç ne yüzlerini gördük ne gelmedi, bizim yüzümüzü gördüler. Hiçbir gelmedi.
Yani onaylıyor musunuz bunu? Bunu merak ediyorlar. Umut'un bu davranışını onaylıyor musunuz yengesiyle birliktelik yaşamasına? Ne söyleyeceksiniz buna?
Ya kardeşim aradan geçince, zaman geçince beraber yenge.
Zaman geçmemiş, daha kaybolmadan önce birliktelermiş.
Yok onu bilemiyoruz.
Hiç bilgimiz yok ondan.
Yok.
Hiç abi.
Artık siz de sordunuz dedi ya.
Şimdi var bilginiz, şimdi var.
Herkesin bilgisi oldu.
Yok.
Tamam, herkes bir şey söylüyor, bir tepki koyuyor.
Evet, bazı yalan bazı şey.
Mesela işte birisi de demiş ki beni bununla karşılaştırma. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin tepkiniz ne?
Ne düşüneceğiz artık? Bir düşünecek bir şeyimiz yok. Başka konu oluyor, aynı konu oluyor.
Tepki vermemek bile.
50 kere söyledik. Şimdi ben bunu söyle artık bilmiyorum hiç.
Söyleyeceksin tabii.
Artık daha hala yalancılar çıkıyor. Yalancı şahit çok var. Yok, yok gitti de biz arıyorduk. Nerede Mehmet amcan gitti.
Dedi yok biz karışmıyoruz, siz ne yaparsanız yapın, öyle bir yeğenimiz yok. Niye öyle dediler?
Hanımefendi aynı şeyi
Kim dedi bunu?
İbrahim.
konuşmuyoruz bir saniye. Biz bunu aynı şeyi konuşmuyoruz. Bakın sizin kızınız Safiye Hanım İshak Bey'in mevzusu ortaya çıkınca Mahir'i de siz arayın dedi. Çekti kapıya gitti. İshak Bey'in de konuşulmasını istemiyordu. Hüseyin anlatsın. İshak Bey'in de konuşulmasını istemiyordu. Çünkü İshak Bey tahmin etti. İshak Bey'in karısı arayacak, kayınbiraderi arayacak, benim kocamla beraberler diyecek falan. Bunu tahmin ediyordu. Siz de bu İshak'ı evinize alıyor musunuz? Siz bu İshak'ı, sizin de kızınız o sırada evli barklı Mesut'la. Nasıl alıyorsunuz siz İshak'ı eve?
Kapatıp arayın telefonu, ben soruyu sorayım.
O zaman ben o arada size Nihat Balıbey'miş benim asıl anlattığım bant. Çünkü o kadar çok bant çektik ki kusura bakmayın. Bu İshak Yıldız'ın kayınbiraderi. İşte İshak Yıldız'ın kayınbiraderi de bakın İshak ve Safiye Hanım'la ilgili ne anlatıyor? Bunlar konuşulurken arkadaşlar Safiye Hanım evli, kocası var yani. Şimdi nasıl Mahir ortadayken Umut'la Çiğdem beraber.
Şuraya bak.
Şimdi diyorlar ki Mesut ortadayken Safiye ile İshak beraberdi deniyor. Yani
Benim dediklerim onaylanıyor mu Müge Hanım?
vallahi sen evet söylediğinde başta görümcü olarak böyle biraz laf söylüyorsun sanmıştım ama.
Ben ne diyorsam hepsi doğru çıkıyor. Ben biliyorum çünkü ama duyuyorum. Birinci ağızlardan duyuyorum ben.
Şimdi bakın bir de şu bandı izleyelim.
Biz yalan konuşmuyoruz. Kendiler gibi değiliz biz.
Şüpheli şekilde kaybolan Mahir Ünlü Taşkıran'ın annesi, ölümünde soru işaretleri bulunan Mesut Ünlü Taşkıran'ın eşi olan Safiye Ünlü Taşkıran'ın İshak Yıldız'la ilişki yaşadığı söyleniyordu. İshak Yıldız'ın kayınbiraderi Nihat Bali Bey ile ekibimiz bir araya geldi.
Ben oraya gittim, çiftliği gördüm. Ön taraftan çiftliğin kirasını verdik. Ben kardeşime dedim ki orada birileri kalıyor dedim. Baktık Mesut abi kalıyor. Abi hayırdır, neredensin, ne yapıyorsun? Bizim işimiz de çiftlik işiydi. Bizim kalacak yerimiz yoktu. Biz kümes sahibine söyledik, burada kalabilir miyiz dedik. Kalabilirsiniz dedi. Mesut önce orada yalnızdı. Geceleri orada kalıyordu, gündüzleri de orada topluyordu. Safiye 3 günde bir onun yanına geliyordu. Ve elindeki ne var ne yok alıyordu o kadın. Onu sanki gözetim altında tutuyorlardı. Bir şey konuşur, bir yerlere bir şeyler yapar. Yani onu hissettiriyorlardı. Diyordum bunların bir şeyleri var. Sakladıkları bir şey var. Sus, konuşma, gitme, söyle yapma.
İddiasına göre Mahir Ünlü Taşkıran'ın eşi ve kardeşini yakaladığını baba Mesut Ünlü Taşkıran bizzat Nihat Bali Bey'e söylemişti.
Ben Mesut Bey'le dertleşirken Mahir, Umut'la Çiğdem'i aynı yatakta yakaladıklarını bana Mesut Bey söyledi. O yüzden Umut'a ve Çiğdem'e çok kinliydi. Ve dedi ki ben bunlardan tiksiniyorum, bunlardan uzaklaşıyorum. Mesut'un ağzından duydum.
Mesut Ünlü Taşkıran.
Yani Safiye Hanım'ın burada konuşulmasını istemediği İshak. İshak Bey de yani arkadaşlar çok alakasız bakın isimlerden bahsediyoruz. Şimdi bu çocuğun Umut'un çalıştığı çiftliğin kiralayan yani sahibi Ecevit. İshak Ecevit'in kız kardeşinin kocası, kayınbiraderi. Şimdi ne alaka yani?
Düşünecek olursan gelmiş kayınbirader sen hangi çiftliğe çalışıyorsun diye orada çalışan o da gelmiş eniştesinin çiftliğine çalışanın annesiyle tanışıyor. Çalışanının anneannesinin evine girip çıkıyor. Yani Semiha Hanım'a soruyorum ya İshak niye size geliyor diye. İshak çiftliğin patronu bile değil. Çiftliğin patronunun yani sahibinin kayınbiraderi. Ne işi var şimdi o adamın anneanneyle dedenin evinde yani? Bilmiyorum, çok manasız bir soru mu soruyorum? Yani çok kel alaka işler değil mi bunlar yani?
Yok, gayet normal, evet, açık.
Çok doğru.
Aslında çok da karmaşık değil ama. Şimdi baktığınızda Umut abisinin karısıyla beraber oluyor.
Hı.
Abisi ortadan kayboluyor.
Çok açık.
Sonra babası, annesi daha doğrusu İshak diye bir adamla bir birliktelik yaşıyor.
Hı.
Babası şüpheli olarak ölüyor.
Böyle bakarsanız aslında 2 kere 2 4 olur.
Yani böyle baktığınızda iki tane ikili ilişki var. İllegal olan, kabul edilemeyen ve onların diğer partnerleri gidiyor. Bu kadar.
İşte ben de ondan sonra diyorum ki nasıl bunların diyorum bu kadar şans oluyor da bu adamlar aradan çekilip gidiyor.
Yani bu bir şans değil.
Ben de bunu soruyorum.
Bu bir şans da değil bana göre.
İşte ben şu an öyle söyleyebilirim. Yani ben şu an öyle söyleyebilirim.
Çünkü bu kadar böyle tesadüfler olmaz hayatta.
Yani çok güzel. Sen git Mahir'in karısına göz koy. Mahir gitsin gelmesin. Artık nereye gittiği belli değil. Sonra gitsin İshak gelsin yaşlı insanların evine bile karısı gitme desin bilmem ne desin. Sonra birden Mesut ortadan kaybolsun. Millet de kocasının kahrını 30 yıl çeken kadınlar vardır şimdi. Onlar çekiyorlar mesela. Onların kocalarına bir şey olmuyor. Bunların kocaları, bazı bizim bu programa gelenlerin kocaları ya da karıları, hani başka bir kadın bulunca karıları ya da başka bir sevgili bulunca koca, böyle birdenbire gidiveriyorlar.
Ortadan kaldırıyorlar, rahat, rahat.
Bu ne tesadüf?
Rahat işlemler olsun. Ortadan kaldırılıyor.
Vallahi hayatım bilmiyorum ne tesadüf, ben de bunu anlamıyorum yani. Şu an bizi izleyen benimki 40 yıldır gebermedi diyen kadınlar da vardır yani, anlatabiliyor muyum? Dayak yiyen, kocası alkolik falan olan. Bazılarınınki de tıkır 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 gidiveriyor. Biz biliyoruz neden gittiğini de işte. İşte onu bulabilmek için Adana'dan kalk Mudanya'ya git, Mudanya'dan kalk İstanbul'a gel, böyle bir
17 yıllık bir bilinmezlik süreci de bugüne kadar geliyor işte.
Ve hala diyor ki biz öldürmedik. Öldürmedik. Kim öldürdü? Hala diyor ki yaşıyor, çıkacak. Nereden çıkacak? Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Anneanne de dedi, bizim evde ölmedi dedi.
Ya zaten açık
Öldürülmedi.
Bizim evde
açık ben onu soruyorum hocam.
Öldürülmedi dedi.
öldürülmedi dedi. Evet.
Evet, hala söylüyorlar, hala
çiftlikte diyor.
Yani.
inkar ediyorlar. Hep eskilere iniyorlar ama biz neyi sormaya çalışıyoruz hocam?
Öldürülmedi diyor.
Evet.
Mahir'in cenazesi nerede?
Öldürülmedi. Soru işareti yok mu Rahmi Hoca?
Ben demiyorum yaşıyor.
Değil mi?
Mahir'in ölü cenazesi, cesedi nerede? Nerede? Sadece onu soruyorum.
Ben de anneanne olarak, dede olarak ben de açıklamaları gerektiğini düşünüyorum.
Başka bir şeye inmesinler. Başka bir şeye sormuyorum. Evet, evet, çok şey gizliyorlar.
Bildikleri bir şey varsa.
Sulalece, ailece ya. Ailece bir tanesinin bilmediğini düşünmüyorum ben. Orada torunlara varana kadar.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.